Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Galata Köprüsü'nün evin önüne geldik. Bugün güzel çinekop sarı kanat almışlar. Biz de bir deneyelim dedik. Yalnız tabii bu haberi alan tek kişi ben olmadığım gibi herkes duymuş abi. Galata Köprüsü full çakılı. Zar zor bir yer buldum. Boğaz'a bakan taraf tabii full çakılı. Trafik var şu an gösteremiyorum ama. Haliç tarafında yine tek tük bir şekilde araya giriyorsun. Buralarda yine yer bulmak mümkün. Ama Boğaz'a bakan taraf imkansız. Şöyle göstereyim. Bir de kaldırımda oturup bekleyen bir sürü insan dolu. Ben üçlü bir köstek yaptım. Önce istavrit'i attım, öyle bir yemli istavrit. Çapar ile çok küçük istavrit alıyorlardı. Hiç denemedim bile. Gerek yok. Öyle bir yemli istavrit takımı yaptım, salladım. Şimdi sabırla akşam ezanını bekliyoruz. Akşam ezanından sonra çinekop atışlarına başlayacağız. Hadi bize rast gelsin bakalım. Yemedim. <laughs>
Gördüm Ertaş'tan da. Dedim gelir şimdi.
Demin abi yaptı fena yedi orada.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Anadolu çocuğu yer mi diyor.
Gelir gelmez iyi yaptı ama ha.
<laughs> Anadolu çocuğu yer mi? <laughs>
Söyleyin şu motoru kapatsınlar abi ya.
Gargara yaptı ha. Yemedi.
Olta atamıyoruz abi ya.
Babanın vurması çok farklı oluyor. Zınk diye indiriyor.
Evet.
Bir havaya kaldırıyor önce.
Nerede balıklar, nerede ya?
Kaçtı.
Galata Köprüsü'ne getirdiniz mi? Kim dedi abi burada balık var diye?
Ertaç.
Kim getirdi bize?
6-7 tane haber gördüm. Bilmem ne yaptı.
Harbiden.
Şöyleydi, böyleydi.
Hakikaten de öyle ama yani.
Verdiler gazı. Ne güzel bir spine girecektik abi.
Vallahi billahi. Niye tasmalamıyorsun?
Vurmadı ki sağlam.
Bayağı vurdu.
Sen mi yaptın lan?
Yo. Geliyor mu Özkan abi?
Geliyor abi.
Bir aldım de.
Aldım aldım.
<laughs>
İnşallah.
Ne aldın ama? Zaten vurmasından anlar.
Ya babayı aldık.
Geliyor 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 geliyor. Oo maşallah maşallah maşallah.
Lüfer.
Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. Oo, küfür yok beyler, küfür yok, küfür yok.
Lüfer.
Güzel. Çok iyi ya. Güzel baba.
Vay. Özkan abi yaptı yine şovunu.
Yaptı ya yine şovumuzu.
Ha?
Yaptık.
Çıkar balığını, yapıştır üstüne.
İmzanı at.
İmzalı ve taahhütlü.
Yapıştır üstüne abi.
Allah Allah. Nereye girdi bu be? 2 saatte dursa kaçamazmış. Düşün, kancayı alamıyoruz. Evet.
Oo, şöyle güzel poz ver bakayım balıkla.
Güzel beyler, güzel.
Adamsın. Yapıştır.
Güzel boy da neler diyor.
Aldım be, aldım be. Ne dedim? Atıyorum dedim, alıyorum dedim. Dedim mi?
Canavar.
İyi ya, çok iyi ya.
Dedim mi? Atıyorum, alıyorum dedim mi? Dedim mi? Dedim.
Usta dipte mi balık?
Yukarıda.
He? Dip. Üstte mi?
Dur dur dur, elime girdi, elime girdi.
Dipteydi ya.
Kancayı alsan abi.
Böyle.
Elime girdi. Çek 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 çek.
Eyvah.
Heh, tamam.
Sen çekiyor musun Gökhan?
Ha?
Bence nasıl girdi değil mi ya?
Yavrum benim be.
Gökhan güzel. Bir poz verirsin artık.
Nasıl şöyle vereyim pozumu? Galata Köprüsü'nde sarı kanat.
Dipte mi geldi?
Yo, ileri saldım, 3 tur attım.
İki tur.
İleri salladım, 3 kamış yaptım, kapattım.
Benim yemler kesin gitti. Demin vurdu ya.
Üstteki yan cam gibi duruyordu, hiç elleme.
Ama şeye geldi, en alttaki kancaya geldi.
Benim kancalar kırmızı acı, bu takımlar çok güzel Ertaç. Geçen sene de bu takımlar çok güzel iş yaptı.
Şöyle yemimizi de takalım.
Ha?
Filoto yem.
Ne duruyor? Vurdu bir kere de hafif vurdu.
Ben 3 kere geçiriyorum yemi.
Oğlum bu oynuyor lan.
Şöyle. Hemen atıyoruz abicim sıcağı sıcağına. Ertaç abi de aldı dedi.
Hissedemiyorum ama.
Hadi abi. Özkan baba aldın mı? Adamsın. Ertaç abi hissetmiyorum dedi. O ne be? O ne be?
Ama deminden beri gagalıyordu.
O ne be? Olsun abi, boş çekmedin ya.
Yok.
Güzel balık.
Deminden beri gagalıyordu. Demek ki istavritmiş.
İstavrit. O da balık. O da bir can. Güzel istavrit ama ha.
Geç kaldım ben ya.
Olsun.
Buyur abi, çıkar balığını.
Yanına atabilir. Arkadaşı olsun.
Geç kaldım.
At at.
Sağa sola bakıyorum, geç kaldım.
Geldi. Yo iyi.
Hoppa! Sensin ufak. Ufakmış. Balığı da beğendiremiyoruz adama. Gayet güzel abi, sarı kanat işte. He. Gayet güzel balık abi.
İyi iyi ya.
Sarı kanat. Neye gelmiş? Bak üsttekine bak. Bak üstteki hamsiye bak. Bak vurdu ya bak. Boruyu almış komple, görüyor musun?
Ha. Bakayım dedim, hiçbir hareket yok.
Kafadan taktım onu. Bak yemiş, nasıl paramparça yapmış balığı. Yine filotoyu da almış abi.
Nereye takıldı?
Uca.
Karışırsa karışsın Özkan, sen de. Baksana ucuna.
Lan şeye baksana. Kapıyı anasını sikti. Gel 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 geri gel.
He?
Evet şimdi size ne göstereceğim arkadaşlar. Bu canavarı böyle yarım şeklinde takmıştım. Bir vuruş aldım. Balığı alamayınca sadece kafasını bırakmış.
Atarken şeye takıldı.
Nerede kaldı bu ibnenin daha geldi?
Tam atarken tahtaya takıldı. Ucu dolandı.
Kaç orada ne bu? Evet şimdi alacağım. Aldım dedi. Aldım dedi.
Bak kafaya yap.
Çok iyi. Bir dakika dur abi, dur, sakin ol.
Gökhan kafa mı şimdi bu?
Aldım dedi. Yok kafayı söktüm ya.
Kafa galiba.
Yavrum benim be. Bak bak iğnemi de kes. Yok kesmemiş. Tam ucunda.
Yok.
Pamuk pamuk.
Canavar.
Yavrum benim be. Köy sandığına abi, köy sandığına.
Aldım dedi Erto. Geliyor mu?
Çok iyi boy abi.
Geliyor mu? Geliyor mu? Yapıştır, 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 yapıştır. Helal. Aslansın.
Hadi hayırlı olsun.
Evet, duygu ve düşüncelerini alalım.
En sonunda geldi.
Sarı kanat.
Nasıl hissettin?
Güzel geldi. <laughs> Sağlam bastı.
Ha. <laughs> Hadi şeytanın bacağını kırdın. Şöyle güzel bir poz ver bakayım balığınla.
Vallahi şeytanın bacağını kırdık.
Süper, çok güzel sarı kanat. Harikasın. Hadi rastgele. Geldi mi? Oo maşallah.
Dediğin nerede aldın?
Güzel.